Kedim yok şimdi. Odun kırıyordum. Yakın çıktı. Ama arkadaşlarım sonuçta arkadaşlarımla oynuyordum. Arkadaşlarım bilmiyordu nedir atmamışlardı. Ben de biraz odun kırmaya gitmiştim. İşte tek dedik. Bu ne lan? Bu kimin kedisi lan? Bir dakika bakayım. Gözüm yok. Korkuyorum. Odunumu koyayım da şuraya. Aa, Pamuk benim kedim. Odunum yandı. Hı. Tabii ki de benim kendi seçeneğimi seçeceğim. Tabii ki de elmas lan. Şunu niye seçeyim ki ben şimdi? Hem de 7 tane. Ama eski günlerimi hatırlıyorum. <sighs> Kedim, seni bırakamam. Çünkü hem ben onunla ölerim hem de onunla yaşarım. Yani çünkü bu benim kedim. Gel. Arkadaşlar ben kedimi hiç bak bırakamam. İşte bu benim yanımda olacak arkadaşlar. Hemen bu elmaslarda ne yapacağımsa hiç şey yaramaz bir şey. Pamuktan değerli mi? Elmaslar hayır tabii ki de. Değerli değil pamuktan. Pamuklardan lap da değerli işte. İşte nerede pamukum? Pamukum gel lan buraya. Şirin pamuk gel. Arkadaşlar şimdi ben Survivor videosu çekiyorum. Beğenin arkadaşlar. Hem Survivor oynuyordum hem de videosunu da yayınlıyordum. Şimdi videosunu bak şu buradan şöyle göstereyim arkadaşlar. Buna video paylaşıyordum. Tam paylaşırken arkadaşlarım benim sunucuya çağırdı. Ben de sunucuya girdim. Onun sunucumda hem de evim vardı. Evimi yıktılar. Hem özür dilediler, sonra da kedimi yaptılar arkadaşlar. Ne yaptılarsa da çekiyorum pamukcuğum benim. Ne yaptılarsa işte şimdi Şimdi hemen Survivor videomu çekiyorum arkadaşlar. Bu pamukçuğum da küçük küçük. Kedim benim ya. Hemen şöyle bir şey yapacağım. Bir dakika. Pamukçuğum. Şöyle git. Şöyle gideyim. Bay bay. Arkadaşlar bay bay. <laughs> Bir tane de yapayım. Goodbye.